Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Dün bildiğiniz gibi isimden numara sorgulamayı göstermiştim. Yani bir kişinin ismiyle o kişinin numarasını bulabilirsiniz. Sosyal medyada gördüğünüz bir kızın veya durduk yere size sosyal medyada küfür eden birinin numarasını bulmaya göstermiştim. Herhangi bir şekilde, yani isim soy ismi yetiyordu. Bugün ise numaradan isim bulmayı göstereceğim. Yani numara sorgulamayı göstereceğim detaylı olarak. Tam 3 adet program göstereceğim. Yani 3 adet uygulama. Bu uygulamaların hepsi Play Store'da mevcut. Hepsini Play Store'dan indireceğiz. Videomuza geçmeden önce videoya like atarsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü videonun üst sıralarda kalması lazım. Hem herkes faydalansın hem de bana destek olmuş olabilirsiniz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. Girdikten sonra şimdi 3 adet uygulama göstereceğim size. Birinci uygulamamıza geçelim. Birinci uygulamamız Numara. 2 tane U ile yazılıyor. Ekranda görüyorsunuz. Play Store'a gelip Numara yazarak indirebilirsiniz. İkinci uygulamamız ise Türk Caller diye yazılıyor. Ekranda görüyorsunuz zaten. Bunu da indirebilirsiniz. Şimdi 3 uygulama gösteriyorum. Yani üçünden herhangi birini indirebilirsiniz. Hepsi aynı zaten. Aynı görevi görüyor. Değişen hiçbir şey olmayacak. Üçünü indirmenize gerek yok. Ben sırf size göstermek amaçlı üçünü indirdim. Zaten hepsini sileceğim. Çünkü benim bunlarla herhangi bir işim yok yani. Üçüncü uygulamamız ise Türk Contact diye yazılıyor. Türk Kontak. Görüyorsunuz ekranda. Bunu da yazabilirsiniz. Bu arada en başından uygulamanın birinci kısmından ücretsiz numara sorgulama servisi tuşuna tıklarsınız. Tıkladığınız zaman zaten 3 görünüyor burada. Görüyorsunuz zaten. Üçünü de ben yükledim size göstermek maksatlı. Herhangi birini indirebilirsiniz. Üçünü indirmeyin. Çünkü hepsinin verisi aynı. Yani hepsinde aynı numaralar var. Yani sorguda çıkmazsa büyük bir ihtimal hiçbirinde de çıkmaz. Birinde çıkmazsa diğerinde de çıkmaz. Çünkü ikisinde verisi aynı dediğim gibi. Değişen hiçbir sorun yok. Şimdi uygulamamıza girelim. Öncelikle numaradan başlayalım. Şu uygulamamızdan. Arkadaşlar bu arada bugün 4 Eylül, biliyorsunuz ki benim kanalımın yasağın kalktığı gün, yani ben ihtar yemiştim bundan tam 90 gün öncesi. Instagram'ın duyurunu yapmıştım. Termux videoları gelmeye başlayacak. Termux dediğim kodlama, yani yazılımla ilgili. Önceki videolarıma veyahut da oynatma listelerimde hack videoları var. Onlara bakarak ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Eğitim videolarım şu anda mevcut. Gidip siz de bakabilirsiniz. YouTube'un politikaları nedeniyle uygulamaya girmeyeceğim şimdi ama uygulamanın tamamen içini göstereceğim. Yani herhangi bir numara sorgulamayacağım şu an. Sorgularsam telif yiyeceğimi bildiğim için. O yüzden ama size şu an sorgulamada nasıl bir ekran çıkıyor hepsini detaylıca göstereceğim. Öncelikle uygulamaya girdiğinizde sizden izin isteyecek. Aynen. Numara uygulamasına bu cihazın konumunun erişme izni verilsin. İzin verin arkadaşlar.
Numara uygulamasına telefon aramaları, çağrı yapma ve çağrıları yönetme izni verilsin mi? Burada izin ver diyorsunuz. Numara uygulamasına kişilerinize erişme izni verilsin mi? Buna da izin ver diyorsunuz. Bu izinleri vermezseniz uygulamaya giriş sağlayamazsınız arkadaşlar. Nasıl giriş sağlayacağım derseniz buradan oturum aç diyeceksiniz ve Google hesabınızla oturum açabilirsiniz. Bu arada şimdi uygulamamızın özelliklerini anlatma vakti geldi. Bu uygulama sayesinde başka bir kişi başka bir kişiyi nasıl rehbere kaydetmiş görebilirsiniz. Yani ben Mehmet'in numarasını sorguluyorum ve başkaları Mehmet'in numarasını nasıl kaydetmiş onların hepsini ben görüntüleyebiliyorum. Fakat numarasını gizlememişse. Bu arada siz de numaranızı gizleyebilirsiniz. Numaranızı gizlemezseniz herkes de sizin numaranızı sorgulayabilir. Bundan da haberiniz olsun. Veya uygulamayla işiniz yoksa buradan numara kaldırma talebi yapabilirsiniz. Numaranız tamamen kalkar numaradan, hiç kimse sizi sorgulayamaz veya sizin de numaranız olmaz. Giriş sağlayamazsınız fakat bundan sonraki süreçte uygulamaya. Destek ekibine yazarsınız. Onların da bazı şartları var galiba. Ama kolay şartlar. Herhalde uygulamaya 5 yıldız verirsiniz. Tekrar yükleyebilirsiniz uygulamayı diyordu. Tam olarak ben de bilmiyorum. Şimdi buradan oturum aç kısmına tıkladıktan sonra herhangi bir Google hesabınıza giriş sağlayacaksınız. Ondan sonrası ise şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Uygulamamıza giriş yaptık ve bize bu şekilde bir ekran karşıladı. Bildiğiniz gibi numara uygulamamıza giriş yaptık bu arada. İsterseniz siz diğer uygulamalara da giriş yapabilirsiniz. Hepsinin paneli aynı. Panelde herhangi bir değişiklik yok. Girerseniz siz de görürsünüz zaten. Dediğim gibi verisi de aynı. Bütün numaralar da aynı. Yani özellikleri de aynı. Numaranızı da gizleyebilirsiniz. 3 uygulamadan da. Şimdi uygulamamıza girdik. Ekranda telefon numarası girin yazıyor. Buraya telefon numarası girdiğinizde otomatikman sorguluyor numarayı. Ama buraya çok dikkatli dinleyin. Telefon numarası sorgulamadan önce sizden bir kez reklama tıklamanızı istiyor. Bunun nedeni ise uygulama sizden destek alıyor. Destek derken siz reklama tıkladığınızda bu reklam tıklaması olarak uygulamaya gidiyor. Ve onlar da reklam tıklaması karşılığı Play Store'dan para alıyor bu tıklamalar sayesinde. Bunun nedeni ise uygulama sizden herhangi bir ücret talep etmemesidir. Talep etmiyor derken yani ücretsiz şekilde şu an kullanabiliyorsunuz. Sorgulama yapabiliyorsunuz. Eğer reklam istemiyorsanız, yani ben tıklamam diyorsanız uygulamadan premium satın alabilirsiniz. O zaman herhangi bir reklama tıklama gereği de duymazsınız. Tıklamazsınız da direkt sorgulamanızı yaparsınız. Sınırsız şekilde veyahut da aylık yapabilirsiniz. Benim tavsiyem size premium satın almaya gerek yok. Yani boşuna para vermeye gerek yok buna. Bir defa reklama tıklıyorsunuz. Yani 5-10 saniyenizi bile almaz. Evet. Buraya telefon numaranızı girdikten sonra önünüze otomatikman tüm sonuçları çıkarıyor. Sonuç derken hemen onu göstereceğim.
Karşı tarafın adresi, başka bir kişi onu telefona nasıl kaydetmiş, ne kadar kayıtlı kişi varsa hepsini önünüze getiriyor. Şimdi hepsini göstereceğim zaten. Harika bir uygulama dediğim gibi sizlere. Şimdi konumu da göstereyim size. Evet, oradan numaranızı sorguladıktan sonra bu şekilde bir ekran karşınıza geliyor. Tam burada isim soy isim yazıyor. Ben burayı karaladım görünmesin diye. Bu bir arkadaşıma ait. İsim soy ismi orada yazıyor. Burada telefon numarası yazıyor. Erkek cinsiyeti. Cinsiyetine kadar gösteriyor yani. Burada da tam konumu var. Mahallesi. Ve burada da evine kadarki adresi var. Bunun üzerine bir kere tıkladığınız zaman sizi haritalara yönlendiriyor. Yönlendirdikten sonra da evine kadar gidebiliyorsunuz. Yani o derece detaylı olarak diyorum size. Burada da dediğim gibi oturduğum mahallenin ismi var. Buradan numarayı şikayet edebilirsiniz. Evet, ekranı aşağıya kaydırdığımızda böyle bir ekran geliyor. Bunlar başka bir kişiye, o kişiyi nasıl telefona kaydetmiş onu görüyoruz. Şimdi mesela birisi telefonuna Kıvırcık Random kaydetmiş. VP Kıvırcık diye kaydetmiş. Fatih VP diye. Birisi Hack diye kaydetmiş. Haşk diye. Birisi Kasvet Kralı. Birisi <laughs> Aşkımın Oğlu diye. Bunu ben kaydettim arkadaşlar. Aşkımın Oğlu diye kayıtlı. Kasvet VPX diye kayıtlı. Kasvet nedeni ise biliyorsunuz kasvetim var. Ben de o timdenim. Sanalda bir siber tim. Geçiyoruz şöyle. Yine Aşkımın Oğlu diye bir kaydetmiş. Bu herhalde diğer telefonumdaki kayıtlı şekli. Kasvet Kralı diye kayıtlı. Burada reklam var. Reklam görünmesin diye, reklam olmasın diye karaladım. Kıvırcık Fatih diye kayıtlı. Kasvet Kralı diye. Kasvet Kralı, Kasvet Kralı, Kasvet Kralı. Ve bunun gibi daha bir sürü sonuç var. Kaç kişi kaydetmişse hepsini görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere ücretsiz şekilde nasıl numara sorgulayabilirsiniz onu gösterdim. Gerçekten harika bir video oldu benim görüşümle. Siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için lütfen videomuza like atarsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videolarımızı siz belirleyebilirsiniz. İsteklerinizi, görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Dediğim gibi ufak bir çekiliş duyurumuz olacak. Çekiliş duyurumuzdan sonra videoyu sonlandıracağım. Çekiliş duyurusunu yapmıştım. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan hem önceki videomuzda yapmıştık. Fakat bu videoda yapma gereği duydum. Neden derseniz bu videoda farklı izleyiciler geliyor. Onların da haberi olsun. Herkes kazansın istiyorum ben. 6 Eylül Pazar günü akşam saat 6'da yani 18.00'da bu yani KEZZAP KS YouTube kanalında çekiliş var arkadaşlar. Birinci kazananı ekranda görmüş olduğunuz gibi akıllı bileklik veriyorum. Gerçekten çok güzel özellikleri var. İkinci kazanana AirPods, üçüncü kazanana ise saat hediyemiz bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için videoya like atabilirsiniz. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın.